Henüz ikinci bölümüyle reytingleri alt üst eden Yalı Çapkını dizisiyle ilgili Gülseren Budayıcıoğlu'ndan önemli açıklamalar geldi. Dizinin gerçek bir hayat hikayesinden uyarlandığını söyleyen ünlü yazar, satır aralarında Seyran ile Suna'nın kaderlerine ilişkin bazı ipuçları verdi. Budayıcıoğlu yaptığı açıklamada, "Bu Yalı Çapkını hikayesi benim çok sevdiğim bir hikaye. Gerçek bir hikayeden alındı. Çok dokunaklı bir hikayesi var. Her bir karakterin ayrı bir hüznü ve kaderi var. Ben en çok Seyran ile ablası Suna'nın ilişkisiyle empati yapmıştım. Çünkü benim de kardeşimle ilişkim o kadar yakındır. Kızların başına o kadar çok şey geliyor ki. Kader onları birini alıyor bir yere savuruyor, öbürünü başka bir yere savuruyor. Halanın kaderi başka, Esme'nin kaderi başka ifadelerini kullandı. Bir spoiler olarak yorumladığımız bu açıklamalar neticesinde iki kardeşin yüzü muhtemelen gülmeyecek. Bir türlü kavuşamayacaklar gibi duruyor. Dizinin gidişatına baktığımızda Sunaların İstanbul'a gelme ihtimali vardı. Fakat Budayıcıoğlu'nun açıklamalarından çıkarımımız muhtemelen Suna da evlendirilip başka şehre gidecek. Yani iki kardeş bir türlü buluşamayacak.